Pringles'ın sunduğu M and M's Özel'e hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Murat abicim.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım çünkü Ömer sonra bize kızıyor. Başlayalım o zaman. İlk M and M's'imiz gelsin. Geçen haftaki ilk on dakika çok beğenildi. Bunu da belirteyim. Lamelo Ball altın Ferrari'siyle sokaklarda.
Neredeyse kaza yapıyordu. <laughs> beş yüz bin dolardan fazlaymış bu ya.
Ee,
Zaten arabalarının toplam değeri bir nokta üç milyon dolar.
çarpı
Lamborghini Urus, Ferrari F B Tri-, Tributo ve Rolls Royce.
hangisini alırsın bunlardan?
Hiçbirini.
Bir tane, bir tane alma hakkım var.
Hiçbirini.
Veriyorlar sana.
Hiçbirini.
Siz hangi arabayı kullanmak istersiniz izleyicilerimiz?
Honda C R V'mi yenilesem bana yeter. Ya ne yapacaksın?
İyi bir araba mı?
Yani şimdi bu arabayla İstanbul'da hangi yolda gideceksin?
Ya şimdi bak. İstanbul'da gitmezsin.
Ben İstanbul'da yaşıyorum. O kadar, o kadar
İstanbul'da yaşamıyorsun. L A'desin. L A'de sen şeyle Stephen A.
İstanbul'da yaşıyorum.
Smith'le iş yapıyorsunuz ve tamam.
Yapmıyoruz. Yapmam.
İzleyenlerimize soruyoruz arkadaşlar, hangi aracı tercih edersiniz? Ferrari mi, Lamborghini mi? Lamborghini, Lamborghini işte hangi nasıl telaffuz etmeyi?
Lamborghini.
Lamborghini. Ee, Ferrari mi, Lamborghini mi? Ee, başka neler vardı?
Ya bu kadar para...
Rolls Royce mu bir tane?
Rolls Royce vardı.
Ve
Şey, bir Ferrari daha vardı.
bir Ferrari daha var. Hangisini tercih edersiniz diye sizlere de soralım. Ee, ben söyleyeyim mi? Rolls Royce. Daha şık duruyor sanki.
Ya bu kadar param varsa iyilik yap ya.
Hani. <laughs> Evet doğru. Onu da, o, o da o.
Yani ne yapacaksın dört arabayı aynı anda kullan. Zaten bunu zor kullanıyorum.
Belki yatıyordur o araç garajda, ben sana söyleyeyim.
E yatıyor tabii.
İkinci M and M'simize geçelim. Muhteşem. Chet için e, oy kullananlar var. Kariyerinde sıfır maç, sakat, maalesef sakatlığından dolayı e, sıfır maç oynadı e, ve dört tane N B A oyuncusundan oy aldı. Kimdir bunlar?
Ne bileyim yani e, açıklanacağını da zannetmiyorum. Çünkü bu biraz oylama sistemiyle dalga geçmek gibi bir şey. Yani hiç oynamamış bir adama dört tane oyuncu ilk beşte yer veriyorsa, yani All-Star oylama sisteminin hep e, yanlışı yüzde elli tabii destekleyeceğini seviyor tabii.
Destekleyenlerimi çok seviyorum demiş.
E, medya yüzde yirmi beş, oyuncular yüzde yirmi beş, taraftar yüzde elli. O yüzde elliyi aşağı çekmek lazım ama oyuncular da böyle oy kullanıyorsa yani
<laughs> Güzel ya, güzeldi. Bu, bu iyiydi. Bu biri, dün konuştuk ya troll, hani Joel'in trollünü konuştuk.
emek hırsızlığı ya.
Bu da bir troll tadında bir şey. O dört oyuncunun yaptığı.
Birbirine konuşarak mı yapmışlar?
Demişler ki abi hadi ya Chet'e kullanalım.
Aynı takımdan mı? Çünkü Oklahoma City Thunder'lı oyuncular ona veremiyor herhalde.
Tabii, evet.
Bence aynı takımdan dört kişi.
Demişler ki aman verelim, boş ver, bir şey olmaz.
Gonzagalı birinin olduğu takımdır herhalde.
Olabilir. Kim olabilir?
Orlando. Bak hemen Anıl buldu.
Diyoruz ve Harden'ın enteresan bir hareketine gidiyoruz. Bu ne şimdi?
Teknik faul.
Hayır, bu ne şimdi?
Hayır, şimdi burada e, çok enteresan, e, Matisse Thybulle oyuna girecek burada. Harden'ın yerine. Harden geliyor, oturuyor. Hakemler Thybulle'u görmüyor. Ve e, Philadelphia sahada dört kişi kaldığı için Harden uyanınca direkt oyuna giriyor. Tabii izin almadığı için e, teknik faul. Peki Doc Rivers nerede bunca zaman?
Uy- uyuyor mu?
Ha?
Uyuyor mu?
Yani takımının dört kişi olduğunu fark edemeyen bir koç. Harden uyandı biraz geç de olsa.
Biraz geç de olsa.
Furkan da şaşkın. Ne oluyor ya diyor.
Kan ne oluyor?
<laughs>
Bir dakika, şimdi burada ne oldu? Ne gerçekle, gerçekleşti diye etrafına bakıyor.
Hakemler atlıyor, Doc uyuyor, Harden geç uyanıyor, teknik faul geliyor.
Evet. Evet. Kafalar kafalar diyelim ve diğer M and M's'imize geçelim bence. Burada zaten. Evet, Coach K ve hayranları olarak ben bunu bizim N B A Digitale ekibine yazdım.
Evet, üçü de Duke me- yani mezunu değil. Zaten Kyrie on bir maç oynadı. Ee, Seth Liberty'den transfer oldu. En çok oynayan zaten e, Seth Curry orada. R J Barrett da bir sezon oynadı. Ee, ne diyeyim?
Yani ne de yani ne demek istiyorsun? Seviyor musun Coach K'yi? Seviyorsun. Bu görüntüler güzel görüntüler.
Med- medya görüntüleri bu.
Medya görüntüleri.
O da gitmiş en öne oturmuş, gelin beni sevin diye. <laughs>
<laughs> Tabii gelin gelin ben ben buradayım bakın diye.
Ya şimdi John Wooden'ın eşi vefat ettikten sonra yüz yaşına kadar yaşadı. Nur içinde yatsın. Mesela eski oyuncularıyla inanılmaz bir bağ vardı. Lew Alcindor, Kareem ve özellikle e, Bill Walton'la.
Hı hı.
E, ve gerçekten çok seviyorlardı ve gerçekten hayatlarında çok önemli bir yeri vardı John Wooden'ın ve o iyice yaşlandıktan sonra Walton ve e, Kareem onun için e, yapılan özel gecelerde ona yardım ederdi. Yürüyemiyordu. Şimdi John Wooden'ın hayatını biliyorsanız yani bütün oyuncularıyla ilgili basketbol olarak değil ama insanlık olarak, yani Bill Walton Vietnam'ın pro- savaşını pro- protesto ederken tutuklanıyor. Ve e, John Wooden İkinci Dünya Savaşı'nda savaşmış, o kadar zıt şeyler.
Hı hı.
Ve kimi arıyor e, şeyi ödeyip, kefaletini ödeyip hapisten çıkması için ne anasını ne babasını ne ailesinden birini ne o protesto grubundan birisini aramıyor. John Wooden'ı arıyor.
Ve John Wooden gidiyor onu hapisten çıkarıyor.
Gidiyor.
Ve yani arabada mesela bir şey fırça bekliyor. Ee, yani koç bir şey söylemeyecek misin diyor. Benim için çok büyük hayal kırıklığı oldu Bill diyor. Orada kesiyor. Kafasında e, iyice düşün, neyi yanlış yaptığını çöz diye. Yani içinde öyle bir e, baba oğul ilişkisiyle yani on bir maç Kyrie'yi görmüş yani.
Ama belki sonrasında iletişimleri devam etmiştir. Bilemeyiz. Güzel bir, güzel medyatik bir resim.
Şey demiş olabilir, Kyrie sen e, dünya düz diyorsun ama
Ama bak gel bir konuşalım bunu demiş olabilir. Evet, Arjantin'den gelen Jimmy Butler hayranı önce üzülüyor. Çünkü Jimmy'nin oynamayacağını tam bu esnada öğreniyor. Hayal kırıklığı nasıl ama? Çok güzel, çok tatlı ya. Ve sonrası çok daha güzel aslında. Bunlar yaşanırken Jimmy Butler yolda arenaya doğru geliyor. Maç bitiminde Arjantin'de e, küçük e, beyefendiyi ve ablasını soyunma odasına davet ediyor, fotoğraf çektiriyorlar. Hatta bu esnada da ona e, Big Face Coffee Brand diye bir kahve markası var. Oradan hediyeler veriyor. Soyunma odasına böyle bir resim çıkıyor. Akşamında maç bitiminden sonra yemeğe gidiyorlar ailesiyle birlikte.
şimdi Jimmy Butler salonda değil. Bu olayı öğrenince arabasına atlıyor, salona geliyor. Çocuk da e, ablası da bu arada herkes böyle bir abla versin insana. E, onun da adı Zodi'ymiş. Zodi'yi de tebrik, tebrik ediyoruz. Yani Gabe Vincent'a razı olurken çocuk, fotoğrafta Gabe Vincent var.
<laughs> Evet, Gabe Vincent.
E, yani helal olsun işte Amerikalılar bu taraf bu işi çok çok iyi yapıyorlar yani.
Ama fotoğraf çekildiğinde N B A fotoğrafı yayınlıyor Miami Heat iki sayfayla birlikte. Herkes fotoğrafı görüp neden yani neden Vincent orada, neden Butler orada değil diye. Butler sen neredesin, ne yapıyorsun diye. Butler de hemen cevap veriyor kendi sosyal medyasından. Şu anda yoldayım, sakin olur musunuz diyor. Akşamında birlikte yemek yiyorlar. Sonraki maça da bilet ayarlıyor ve Butler'ın oynadığı maçta da Butler'ı izleme şansına sahip oluyor Felipe. Çok güzel bir hikaye bence bu. Çok güzel değil mi?
Mesela ben bunu e, Las Vegas Raiders'dan bekliyorum.
Senin için.
Ya beni boş ver. E, oğlum da Mert de Mısra da inanılmaz Raiders taraftarları.
Mert.
Ve e, Raiders'ın o muhteşem günlerini hiç görmediler. E, yani e, hele Mısra ama her maçı seyrediyorlar, her şeyi takip ediyorlar. Yani Mert bana bir kere şey demişti. Ya baba sen de keşke bir tane Raiders maçına gitsek Vegas'ta demişti.
Yani e, Al Davis olsa bir şekilde, John Madden olsa bir şekilde öğrenip şey yapardı ama Mark Davis takımda çok fazla.
Aslında e-mail atılabilir Murat abi böyle bir okazyon için. Çok güzel olur.
Vallahi ben...
Türkiye'den geleceğiz. Böyle böyle diye. Siz yapabilirsiniz böyle bir şeyi.
Hayır, bileti de onların yollaması lazım. Amerika biletleri kaç kişi, üç kişi için kaç para oldu abi?
Ha, doğru. Ama işte Felipe kendi almış bileti.
Tamam, Arjantin'den <laughs> geldi.
<laughs> Biz diyorsun Türkiye'den. Evet. Wemby, Wemby, Wemby. N B A'in şu anda P R açısından en üzerinde böyle e, şey yaptığı, e, önem verdiği oyuncu. Fransa'da eline telefonu veriyorlar. Diyorlar ki Wemby diyorlar bir çeksene, senin bakış açından bir görelim. Nedir durumlar <laughs> oralarda diyorlar.
Topu havada yakalıyor. Bu, bu normal top bu arada yani. Eller falan inanılmaz. Yani e, Wemby pazarlama ve parlatma e, A Ş tam hızıyla devam ediyor.
Aynen öyle.
Çok merak ediyorum nasıl oynayacak.
Ben de Murat abi hakikaten çok merak ediyorum. Bu P R
Yani çünkü belki Parker dışında, belki Batum biraz. Yani hiçbir Fransız oyuncu e, N B A'ye gidip beklentileri aşamadı. Var mı aklına gelen? Ha, Boris Diaw belki ikinci sırada.
şampiyonluk var. Ha.
Yani Gobert değil bence. Yani o şans onun için Utah'a gitti.
Ama
İlk başta başka bir yere gitseydi.
daha farklı olabilirdi.
İnşallah Wemby hepsini e, gölgede bırakır.
Ee, ve diğer M and M's'imize geçelim. Ee, Harden ve Doc. Bir oyunculuk performansı Murat abi değerlendir.
Muazzam.
Müthiş.
Yani M. Night Shyamalan da hiç fena değil ama o alışmış e, böyle şeylere.
Zaten.
Şimdi korku filmi yapmak çok kolay bir şey değildir. Bu da yeni filmi. Knock at the Cabin.
Hakikaten.
Doc Rivers da geliyor. Doc zaten artist. Yani
Çok rahat olamaz böyle bir şey Murat abi ya.
<laughs> e, hayatı o zaten yani. O, ve bu yeni filminin tanıtımı çok enteresan. Ben eskiden korku filmlerini çok severdim. Ee, ama şimdi korku, korku filmi e, boyaya döndü. Kırmızı boya her yerden fışkırıyor.
Hı.
Plastik eller kesiliyor falan. Onun ilk filmlerinden mesela Sixth Sense çok güzeldi. Bruce Willis. I see dead people.
Hmm.
Ee, Unbreakable, Samuel L. Jackson çok güzeldi. Ee, The Last Airbender, Lady in the Water fena değildi ama öbür ikisi kadar şey değildi. Signs öyle. Ee,
Kuzuların Sessizliği.
onu o yapmadı ki.
Hayır hayır, ben kendi ben kendi korku filmlerimi listeliyorum.
Ha, korku filmi olarak benim için yani birinci sırada hep Halloween bir vardır.
Bu da zaten geçen sene Showtime'ın <laughs>
John Carpenter e, The Thing'i yapmıştı. O da fena değildi. Ondan sonra o da işte bir yerde şey bitiyor.
E, Sis diye bir film yapmıştı, The Fog. Benim için mesela büyük hayal kırıklığıydı.
Hannibal.
George, George Romero'nun e, Night of the Living Dead ilk film. Ondan sonra elli tane falan daha çekildi. E, yani burada sıkıntı şu. Mesela Shining film olarak e, çok güzeldir. Ama kitabın yanından geçemez. Mesela John Carpenter da Christine'in filmini yaptı. Araba. Muazzam kitaptır Stephen King. Tavsiye ederim. Yani filme o kitaptaki şeyi tabii ki veremiyor.
Geçmiyor.
Ama bence herhalde e, korku filmlerinden soğuma Wes Craven'ın e, Nightmare on Elm Street'le başladı, Freddy. Ondan sonra e, yani biraz şey oldu. E, ama eskiye geri gidip tabii bunun ustası Alfred Hitchcock'tı.
Soğudun.
Yani Psycho, Dial M for Murder, Kuşlar. Yani gerçekten bir ustayı seyretmek istiyorsa gençler Kuşları ve Psycho'yu e, tavsiye ederim. Dial M for Murder, Rear Window, Rear Window da çok iyidir. James Stewart. Öyle yani.
Dedik ve bu arada şunu da ekliyorum Harden şeyine, bu tanıtıma.
Senin en sevdiğin korku filmi hangisi?
Psycho.
Alfred Hitchcock.
Psycho, Hannibal, evet, Hannibal, Psycho, Kuzuların Sessizliği.
Kuzuların Sessiz e, o zaman e, şeyde yedide Seven.
İzlemedim Seven'ı.
Wow.
Evet ve Seven'ı hep izleyeceğim, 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 izleyeceğim diyorum, izlemedim.
Bu akşam gittiyse. <laughs>
Bu akşam izleyeceğim. Harden da bu arada kendi içki markasında reklamında yapmış tanıtımda, onu da söyleyelim. Orada J H.
E, para almamıştır belki.
Belki de. Doğru.
Ama daha kalmıştır.
<laughs> Diyorsun o parasız asla bırakmaz. Şimdi diğer M and M's'imize geçelim.
Yani James Harden ne kadar iyi bir aktör olduğunu söyledik ama Pat, Pat, ı-ı.
<laughs> Aktör.
Yani Chicago sokaklarında bunu yaparsa dayak yer. Bu ne ya? üç saniye geç.
Evet, burada, burada sözü
Beverley futbol oynasın ya. Futbolda yap- yapıyorlar hep bunu.
Beverley bence farklı şeyler de yapabilir. Bu arada bir şey itiraf ediyorum.
Ne?
Biraz ısınmaya başladım senin yüzünden.
Öyle mi?
Ya yemin ederim gerçekten senin yüzünden, Taksim sayende.
Dün mesaj atmış zaten. Deniz bana ısınıyor galiba, öyle hissediyorum.
<laughs> Anının çok hoşuna gitti. Ee, yani fena değil. Ee, neyse bir Brody'm olamaz ama her neyse. Diyelim diğer M and M's'imize geçelim. Brody'ye aşırı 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 fazla bir sevgi besliyorum. Çünkü o çok iyi bir adam.
Ya bu ne ya? Yemek siparişi vermiş biri.
<laughs> Bu inanılmaz bir şey. <laughs>
Adam yani sahaya girmiş ya.
N B A, N B A, evet, N B A oyuncularının da çok hoşuna gitmiş bu arada bu görsel sosyal medyada.
Bu N C A A maçı. Hakem vermemiştir siparişi, çık dışarı diyor. Oyuncuların vereceğini zannetmiyorum.
Çocukcağız ama belki kafası karıştı. Yani bir ne a,
Ka- Kard- Kardashianların biri orada mı acaba?
olabilir.
<laughs> Yok ya, onlar N C A A maçına gitmez. Orada para...
Bir şey fark etti mi Devin Booker'la alakalı?
Yok, hiçbir şey fark etmiyor.
Ne zaman aşk bitti? Bir, bir şey, böyle bir sessizlik geldi Booker'a.
Sakat.
Hayır hayır yine de sosyal medyada da bir medyada onu böyle bir aşağı çekti sanki. Öyle değil mi?
Kimse burada senin gibi takip etmiyor Kardashianları.
Evet, benim takip. Ben kardeşini takip etmiyorum orada. Birini bile followlamıyorum. Neyse diyelim. Sevmiyorum kendilerinin bakış açılarını dünyaya. Evet. Bence bu K D'nin sosyal medya muhabbetlerini bence olmalı.
Hı?
K D sosyal medyada hep olmalı. Joel de sosyal medyada hep olmalı. Nasıl, beğendin mi klibi?
Klip güzel, <laughs> fena değil de niye atıştıklarını anlamadım. Yani e, K D yine e, maydanoz her köfteye e, illa bir şey söyleme ihtiyacı duymuş.
Evet. Evet, evet.
E zaten yirmi beş bin dolar ceza alıyor, işte pozisyon bu.
Pozisyon da burada.
Daha önce de yaptı buna benzer bir şeyi. E, N F L'de de buna çok dikkat ediyorlar.
Hı hı.
E, cezayı bekliyor zaten ama yirmi beş bin dolar onun için çok önemli bir rakam değil zaten.
Hiçbir şey değil diyorsun. Diğer M and M's'imiz gelsin.
Ya şimdi bunu dün konuştuk programda. Bunda da faul yok bence. Ya bu yani bir uzun e, hareketli bir forveti en iyi nasıl savunurun örneği ya, temas yok.
Örneği.
Bu zaten yüzde bir milyar faul. Baksana tak. Ee, yani
Bak dün konuştuk.
bu çok güzel. Kamerada e, tekrarı gösteriyor. Gel bak diyor ama bunu uzatmada yapıyor. Teknik faulü de yiyor. E, ama hakikaten yani bir maçta böyle üç tane, dört tane düdük. E, ya bu inanılmaz bozuyor hareketi ya.
Bu arada maçın değerlendirmesini izlemek isteyenler dünün programına, yani Showtime'a gidip bir göz atabilirler. Biz de T T'mizde konuşmuştuk onu. Ee, yani bu adam diz çökmesine ne yapsın Murat abi ya? O zaman bir eski eski arkadaşına gidelim mi? Senin eski arkadaşına.
Gidelim.
Eskiden sevdiğim bir arkadaşın. <laughs> Lise döneminden <laughs> sevdiğim bir arkadaşın.
Yok. Ya bu arada şimdi e, diyor ki burada yani e, Lowry seçilene kadar hep atıyordu. O deminki L S U formasıyla attığı tek üçlük.
<laughs> Kullanmıyor.
Kullanmıyordu yani üçte bir atmıştı. Zaten bir sezon oynadı L S U'da. Ama lisede hakikaten bayağı atıyor. Yani şimdi bu yani e, Lowry seçilmekle alakası var mı diye e, sorabilir izleyiciler. Ya bu baskıyla ilgili. Yani lisede hiçbir baskı yok zaten. Amerika'nın en iyi oyuncusuydu.
Hı hı.
Yani bu tam Sigmund Freud'luk bir şey abi.
Hayır, yani hakikaten bunu çözmek lazım. Yani
Evet, psikolojik olarak bir problem, bir mental olarak bir...
yani lisede bu kadar rahat üçlük atan bir oyuncu şimdi serbest atış çizgisine gideceğim diye drive etmiyor.
Doğru söylüyorsun ya.
Yani yani Mısra psikolog olacak, spor psikolojisini seçerse
Kafada baskı mı var acaba? İnşallah seçer.
bunu önüne koyacağım. Yani
Evet, kapanışımız M and M'imiz gelsin. Çok tatlı bir M and M.
Kevin Love'ın mı çocuğu? Yoksa Kevin Love taraf.
Taraf, onu daha çok.
Ya şimdi bu mikrofon olayı güzel bir şey ve Cedi de burada e, bu genç e, Cavaliers taraftarına yaptığı tabii ki çok güzel ama esasında takım arkadaşlarını sürekli uyarması. Mic'd up, mic'd up, mic'd up.
Evet.
Çünkü orada küfür ederlerse, bir şey olursa duyul, duyulacak diye
Bu geldi. <laughs> Staff'ı da uyarıyor bu arada sadece herkese.
herkese herkese tembih ediyor.
Evet. Gururumuz ya. Gururlarımızdan biri yani. Cedi Osman.
Seyirciyi de mi uyarıyor?
Seyirciye de, courtside'da da böyle yapıyor. I'm mic'd up, I'm mic'd up.
Hayır, çünkü oyunda hakikaten e, yani trash talk'ta falan çok acayip şeyler duyabilirsin.
Tamam, oyunda yapıyor da N B A onu keser yayınlamadan önce. Mutlaka keser.
Hakemler etkilenebilir. Bence çok doğru, yani takımı düşünerek çok doğru bir şey yapıyor.
Evet.
Çok da güzel oynadı. Tebrik ediyoruz.
Tebrikler Cedi. Onu da Showtime'da konuştuk. Onu da bilgisi.
Evet, Cedi'yi detaylı bir şekilde dün konuştuk.
Ağzına sağlık Murat abicim. Ömer'in tam istediği şekilde bırakıyoruz.
Evet, yirmi iki dakika.
yirmi ikinci dakikada bırakıyoruz. Ee, sizlerle zaten haftaya yani hem Showtime hem Game Time, Ali ile Game Time, Fanzone. Çok iyi gidiyor ya bu arada.
Güzel bir program olacağını düşünüyorum. Kaçırmayın. on iki canlı yayın Pazar günü Fanzone.
Diyoruz ve sizleri seviyoruz arkadaşlar. Ee, haftaya görüşüyoruz. Ne oldu?
Pringles'ı unuttum.
O benim canım ya. Onu unutur muyum? Pringles'la al hadi eline al.
Ufağı bana veriyor, görüyorsunuz değil mi?
Aşk olsun. Aşk olsun.
Bunu da alma bari ya. <laughs> Sanki zimmetine mi geçirdiler? İki tane şey vereceğim diye ödü kopuyor ya.
Pringles'larımızı seviyoruz. Pringles'la M and M's'ten herkese ne diyoruz? Son sözü sen söyle.
Hoşça kalın. Haftaya görüşürüz.
Bye bye.
Boyaya döndü. Kırmızı boya her yerden fışkırıyor. Plastik eller kesiliyor falan. Ee, onun ilk filmlerinden mesela Sixth Sense çok güzeldi. Bruce Willis. I see dead people.